Daelim S üç yenilemenin sekizinci bölümündeyiz. Önceki bölümde Daelim'in A B S plastiklerini tamir edip güzel beyaz bir renge boyadık. Bu bölümde ise P P plastik olarak bilinen boyasız, siyah renge sahip esnek plastiklerini yenileyeceğiz. Öncelikle parçaları iyice temizlememiz gerekiyor. Parçalara yapacağımız yenileme işlemi sırasında parçanın üzerinde yağ veya kir tabakası olmaması gerekir. Bunun için yağ ve kir çözücü özelliği olan bir temizlik ürünü kullanabilirsiniz. P P plastik, polipropilen diye bilinen opak ve sağlam bir malzemedir. Düşük maliyetli olması nedeniyle üreticiler tarafından sıkça tercih edilir. Günlük hayatımızda birçok alanda karşımıza çıkar. Mutfak eşyaları, saklama kapları, banyo gereçleri, su tankları, elbise askıları ve otomotiv sanayinde araç parçalarının üretiminde sıkça karşımıza çıkar. P P plastiğin erime sıcaklığı yüz otuz ila yüz yetmiş derece arasındadır. Hava şartlarına karşı dayanıksız bir malzemedir. Darbelere dayanıklıdır, oksitlenmeye açıktır. Gıda ile teması uygundur. Yanıcı özelliğe sahiptir ve klor içeren solventler ile etkileşime girer. Benzin gibi yanıcı maddeler ile temasında zarar görür. Ultraviyole ışınlara karşı dayanıksızdır. Yani P P plastik hem dayanıklı hem de hassas bir malzemedir. Bu sebeple üzerinde çalışırken dikkatli olmalıyız. Bu plastik parçaları yenilemek için birkaç yöntem var. Ben ısı uygulayarak yenileme yöntemini kullanacağım. P P plastikler yüz otuz dereceye kadar dayanabilirler. Bu yenileme uygulamasını yapmak için oldukça dikkatli olmamız gerekiyor. Parçayı eritmeden belirli bir ısıya getirmeliyiz. Bu sayede P P plastik çözülme noktasına yaklaştığında sıcak plastik üzerine soğuk silikon spreyi sıkarak hızlı bir soğutma gerçekleştireceğiz. Soğuk silikon sıcak P P plastik parçaya bu sayede kaynamış olacak ve uzun süre kalıcı parlaklık ve yeni parça görüntüsü elde etmiş olacağız. Soğuk silikon sprey plastik parçaların parlatılmasında kullanılır. Parçaya bir süreliğine parlak bir görüntü katar. Benim istediğim ise P P plastik parçaya çok uzun bir süre kalıcı parlaklık ve yeni görüntü katmak olacak.
P P plastiklerimizi temizleme işlemini bitirdik. Şimdi ısı tabancasıyla parçaya belirli bir ısı uyguladığımızda parçadaki değişimi size göstermek istiyorum. Isı uygulanan bölgenin diğer kısımlardan daha yeni ve siyah bir görüntüsü oldu. Ama bu kadarı yeterli değil. Şimdi bu işlemi daha geniş başlıklı bir ısı tabancasıyla yapacağım. Parçaları ortalama doksan yüz derece gibi bir ısıya getirip soğuk silikon sprey ile şok uygulayacağım. Silikon spreyi hiçbir şekilde solumamanız gerekiyor ve bu işlemleri yaparken açığa çıkan gazlardan etkilenmemeniz için bir maske takmalısınız ve bulunduğunuz yerin iyi havalandırılması gerekir. Silikon sprey kullanmadan da güzel bir sonuç elde edebilirsiniz. Ama ben Daelim'in fabrikadan çıktığı ilk günkü halinden daha güzel bir görüntüsü olmasını istiyorum. Bu sebeple silikon sprey ile P P plastiklere şok uygulayacağım. Bu parçaya henüz sprey uygulamadım ve sonuç fena değil. Mat ve yeni görüntü isteyenler bu kadar bir işlem yapabilir. Şimdi ayaklık ana gövdeyi yenileyip silikon sprey uyguladığımızdaki halini göstermek istiyorum. Aradaki farkı daha iyi gösterebilirim bu sayede. Plastik parçaya ısı uyguladığımızda genleşmeye başladığını ve şeklinin değiştiğini görebilirsiniz. Eğer olması gerekenden fazla ısı uygularsanız parçanın formu kalıcı olarak bozulur ve aracın üzerine taktığımızda yerine tam oturmayacaktır. Bu sebeple ısı uygularken çok dikkatli olmamız gerekiyor. Ortalama yüz dereceye ulaşan plastik parçamızı soğuk silikon spreyi kullanarak hızlı bir soğutma işlemi uyguluyorum. Plastik parçaya silikon sprey uyguladığımızda parçanın şeklinin nasıl değişip eski haline aldığını görebilirsiniz. Bu da işlemi doğru ısıda yaptığımız anlamına gelir. Ayaklık ana gövdemiz tamam. Diğer plastiklerimizle devam edelim. Bu parça gidon plastiğinin yan kısmına ait.
Belirli bir ısı uygulayarak yeni ve mat bir görüntü elde ettik. Gidon plastiğinin diğer kısmını da yenileyelim. Silikonlu ve silikonsuz parça arasındaki fark burada daha iyi belli oluyor. Kendi tercihinize göre yenileme işlemini yapabilirsiniz. Gidon plastiği üzerinde bir adet A B S plastiği grenaj bulunuyor. Bu parçaya ısı uygularsak formunu kaybeder ve eski haline dönmez. Bu sebeple bu parçayı söküp çıkartıyorum. Sonraki bölümde Daelim'in torpidosunu yenilerken bu gri renkteki A B S plastiklerini güzel bir gri renge boyayıp tekrar geri takacağım. Kilometre çerçevesinin plastiğinin üzerinde de gri renkte bir A B S plastiği var. Bu parçayı da söküp çıkartıyorum. Vidalarını kaybetmemek için parçanın üzerine geri takabilirsiniz.
İki parça hariç P P plastik parçalarımızın yenileme işlemini tamamladık. Bir parçamız iç torpido grenajı, diğeri ise arka çamurluk grenajı. İç torpido grenajını sonraki bölümde yenilemeyi düşünüyorum. Arka çamurluk üzerinde plakamız bulunuyor. Önce plakamızı söküp çıkartıyorum. Ardından plakalık çerçevesini tutan cıvataları söküyorum ve çerçeveyi çamurluktan ayırıyorum. Arka çamurluğu şaseye bağlayan plastik parçayı da söküp çıkartıyorum. Sırada plaka aydınlatmamız var. Bunu tutan üç tane vidayı da sökerek plaka aydınlatmasını yuvasından çıkartıyorum. Plaka aydınlatmasının sarı halojen ışık olması pek hoşuma gitmedi ve beyaz led ışıklı plakalık takacağım için plaka aydınlatmasını da led ile değiştireceğim.
Plaka aydınlatmamızı temizleyip yeni bir led ampul taktık. Şimdi ışıklı plaka çerçevemizi takıp elektrik bağlantısını yapabiliriz. Plaka çerçevesini yerine hizalayıp civatalarını takıyorum. Işıklı plaka çerçevemizin montajını tamamladık. Plaka çerçevesindeki şerit led aydınlatma elektrik ihtiyacını plaka aydınlatmasının elektrik hattından alacak şekilde bağlantısını yapıyorum. Bu bölümlük yapacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.